Her yıl on beş Nisan'da başlayan av yasağı bir Eylül itibariyle sona erdi. Yasağın sona ermesiyle ağlara takılan balıklarla sezon bu yıl bereketiyle başladı. Bazı balık türleri geçen yıla göre tezgahlara zamlı olarak çıksa da fiyatları yarıya inen balıklar da var.
Hamsi yetmiş lira. Bugün gelen hamsi iri güzel süper bir hamsi yetmiş lira. Ufak boyu var elli lira. E, istavrit mesela seksen lira. E, bu yıl e, geçen yıla göre bu ikisi yüksek. E, bu yanda mesela çinekop geçen sene yüz kırk lirayken şu an doksan lira.
Düşmüş fiyat.
Düşmüş. E, şöyle lüferi de söyleyeyim. Geçen sene iki yüz iki yüz elli arası iken şu an yüz elli lira. Bunlarda düşüş mesela çupra bir on gün öncesine kadar yüz altmış liraydı. Şu an yüz lira. E, levrek aynı şekilde yüz altmıştan yüz otuza düştü. Yani çoğu balıkların fiyatı düşük, tamam, kabul ediyoruz. Vatandaş genelde hamsi istavrit ama seksen lira istavrite vereceğine doksan liraya çinekop yesin.
Yani şu anda hamsi tam e, yiyilecek balık, tam yağlandı. Çupra mevsimi, çinekop, sarı kanat, şu anda tam mevsimi bunlar.
Peki fiyatlar nasıl? Sizde vatandaş nasıl buluyor?
Ya fiyatlar ben yani bize göre uygun. Vatandaşa göre de uygun. Yani bir kırmızı etin kilosu yüz seksen milyon. Bir tavuk beyaz etin kilosu yüz milyon. Hamsi elli milyon. iki, iki kilo alsa beş altı kişilik bir aile rahat doyar.
Kırmızı et ve tavuk fiyatlarını gören vatandaşlar bütçesine en uygun olan balığı tercih ediyor.
Balığın tabii ki daha uygun ama çok yenmiyor ki. Bir hafta yiyoruz, ondan sonra iki hafta geçmesi gerekiyor.
Hayır, yiyemiyoruz.
Neden peki? Bütçeden kaynaklı mı yoksa lezzetten dolayı mı?
Bütçe de var, lezzet de var yani. Bütçede. Şimdi mesela deniz balıkları çok yüksek miktarda. Aslında biz deniz balığı tercih ediyoruz ama fiyat biraz pahalı tabii.
Genelde iki haftada bir oluyor.
Peki e, et ürünlerinin mi fiyatı daha uygun yoksa balığın mı?
Balığın daha uygun.
Balık fiyatları çok güzel.
Hangisinden almayı düşünüyorsunuz peki?
Bu sene değil, gelecek seneye düşüneceğiz artık. <laughs> Yani.
O kadar pahalı geldi.
E, pahalı gelmedi fakat alım gücü yok. Yoksa niye pahalı gelsin?
Vallahi bir kilo cevizin yüz seksen lira olduğu yerde balığın elli lira olması normal. Yani daha etin kilosu yüz elli lira. E, balık da normal fiyatları.
En çok tercih edilen balıklar ise bereketiyle bilinen hamsi ve istavrit.
Şeyi aldım, levrekten aldım.
Kilogram fiyatı nasıl?
yüz, yüz otuz, yüz otuz lira.
Hamsi daha uygun bence. Evet ama tadı da güzel. E, fiyatı da uygun. Öyle.
Hamsi aldık.
Evet. Nasıl bir kilogram fiyatı?
yetmiş lira.
Peki haftada bir defa balık yiyebiliyor muyuz?
Eee, vallahi yiyemiyoruz ya. Biz Türk insanı olarak çok balıkla eee, şeyimiz yok, <chuckles> barışığımız. Ama yemeye çalışıyoruz.
Peki fiyatlar şöyle genel baktığımızda?
Ortalama yani normal.
Kimi haftada bir defa balık alıyor, kimi ayda bir defa tüketiyor.
Et biraz daha şey oluyor.
Peki haftada bir defa balık yiyebiliyor muyuz?
Yo yo yo. O kadar değil öyle. Biz Emekli adamız, emekli adam.
Ne kadar sık?
Nerede haftada bir balık ya, haftada bir kilo et ya veya bir yarım kilo et ya. Bunlar biraz zor yani.
Yeriz ya. Yiyebiliriz yani. Güzel, en azından sağlıklı.
Haftada bir sefer falan alıyoruz.
En çok hangisini seviyorsunuz peki?
Ya, İstavrit, hamsi.
Tabii tabii. Hani haftada iki sefer yiyen de var yani. Yani memnunuz yani satışlardan. Yani balık sağlık diyoruz, ne başka bir şey demiyoruz.